Selam, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Büşra. Bugün sizlerle dudağımızı makyaj hileleriyle nasıl daha dolgun gösterebiliriz bunu paylaşacağım. Cilt makyajımı bilerek yapmadım. Yapmamamın sebebi aslında uyguladığımız göz makyajının bile dudağımızı dolgun göstermekte çok büyük bir katkısı var. Birazdan zaten anlatacağım. Merak ediyorsanız izlemeye devam edebilirsiniz. Sabahtan beri video çekiyorum ve videonun kayıt tuşuna basmayı unutmuşum. Fondötenimi tekrar sildim. Ve yine her şeyi sil baştan yapacağız. İlk başta cildimi nemlendirmekle başladım. Bu zaten fix adım yani. Bunu her zaman düzenli olarak makyaj öncesi cildimizi nemlendiriyoruz. Siz de makyaj öncesi güzelce cildinizi nemlendirin. Göz kapaklarımı da süreceğim. Şimdi şey düşünüyor olabilirsiniz. Büşra ne alaka yani göz makyajıyla ne alakası var? Bizim dudak makyajımızın diye düşünüyor olabilirsiniz. Kapatıcı olarak pastelin kapatıcısıyla ilk başta lekelerimi kapatmaya başlıyorum. Aslında alakası şu ki bugün dudağımızı daha dolgun göstermek istiyoruz ya. Yapmamız gereken şey odağı dudaklarımıza çekmek. Yani şimdi şöyle düşünün. Ben çok şatafatlı bir göz makyajı yapıyorum. Ve dudağımda da aynı zamanda dolgun gösterecek hileler kullandım. İlk dikkati gözleriniz çekeceği için dudağınız böyle birazcık geri planda kalır. Ve o yüzden dudağınızı dolgunlaştırmanın pek bir anlamı olmaz. Mantık o aslında. Yani göz makyajımızı olabildiğince hafif tutacağız ki odağımızı dudaklarımıza verebilelim. Yani bakan kişi gözlerimize değil de dudaklarımıza daha çok odaklansın. O yüzden aslında gözlerimizi birazcık daha hafif tutacağız bu makyajda. Ben de bunun için göz makyajımı, ten makyajımı, her şeyimi sizlerle yapacağım. Şöyle fondöten kullandım. Fondöten olarak Pretty'nin bu yeni formüllü fondötenini sürüyorum. Çok güzel bir fondöten. Pretty'nin genel olarak rujları çok kötü. Özellikle likit rujları. Ama bu fondöteni harika bir fondöten. Bunu iyice yediriyorum. Burada Kıbrıs'a gideceğim bu hafta sonu. Ve böyle aklımda birkaç tane fikir var. Video fikri. Mesela gittiğimde şeyi sizlerle hazırlamak istiyorum. Dolabımı yatağımın altına. Çünkü orada çok eşyam var. Bu gitmemde de bir sürü eşya götüreceğim. Hem böyle belki bir minik oda turu yaparız. Hem eşyalarımı birlikte katlarız. Birlikte belki gösteririm sevdiğim parçaları. Böyle sohbetli güzel bir vlog çekebilirim. Çünkü vlog istiyorsunuz. Hani hep makyaj videosu yapma, arada bir vlog, işte farklı şeyler yap gibi. Öyle Kıbrıs'a gittiğimde belki vlog sayım artar çünkü Yani mutlaka okul hayatında, ev hayatından daha çok şeyler yapıyorsun üniversite ortamında. Şimdi göz altlarımda yine az önceki uyguladığım kapatıcıyı sürüyorum. Bu pastelin likit kapatıcısı, zaten az önce de uygulamıştım. Bununla çok hafif göz altlarımı, göz kapaklarımı aydınlatıyorum. Ama bu videoda farklı olarak şu kısmımı da, şu dudağımızın ortasında çukur kalan kısmımı da aydınlatacağım. Ve birazcık dudağımın üstüne de kapatıcı süreceğim. Çünkü bugün dudağımızı nötrleyeceğiz. Daha küçük bir fırçayla şuraya yayıyorum. Şimdi nedenini anlatacağım neden bunu yaptığımızın. Şimdi dudağımın bu kısmını aydınlatıcı sürmemin nedeni, yani daha açık renkli bir kapatıcı sürmemin nedeni, bu arada buraya sürdüğünüz kapatıcının 1-2 ton en az açık olması gerekiyor. Buraya böyle daha ışık çarptığı için dudağınız daha böyle kalkık durur. Şu şekilde daha kalkık durur. Dudağımın da üstüne fondöten veya kapatıcı sürmemin nedeni, yani siz fondöteninizi de getirebilirdiniz. Hatlarımı yeniden çizeceğim için dudak hatlarımı çok ileri gitmeden. Bu benim işimi daha kolaylaştıracak. Ama siz böyle hoşunuza gitmiyorsanız hani dudağınızda böyle bir fondöten veya kapatıcı olması, o zaman böyle hiç bu adımı atlayın. Yine çok ileri gitmeden hafif bir dudak çizginizi belki geriye taşıyabilirsiniz ama bu adım daha da kolaylaştırıyor aslında işimizi. Şuralarımı da dağıtıyorum hemen. Şimdi Golden Rose'un pudrasını aldım. Bendeki numarası 2. Bununla böyle bir üstten cildimi birazcık sabitleyeceğim. İşte göz kapaklarımı, şu göz altlarımı, şu kısımlarımı çok parlama yapsın istemiyorum. Sabitlenmesi gereken yerleri sabitledim. Şimdi göz makyajını olabildiğince nötr tutmamız gerekiyor. O yüzden ben bu elime bronzerımı alıyorum. Ve çok hafif şöyle göz kapaklarımı ilk başta bir ısıtıyorum. Dudağınızı daha dolgun göstereceğiniz zamanlarda abartısız göz makyajları seçerseniz eğer, bakın göreceksiniz dudağınız daha ön plana çıkacak. İşte bu makyajlarda gözünüzde daha böyle sıcak kahverengiler, böyle çok hafif, çok belli olmayacak. İşte ne bileyim daha böyle nude tonlarında göz makyajları seçerseniz çok iyi olur. Daha böyle doğal tonlarda. Şimdi ben mesela gözüme çok azıcık bronzer sürdüm. İçine de birazcık şu keçitteki renkten birazcık aydınlık katıyorum. Daha şu ikisini karıştırayım.
Çok önemli bir şey olmadığı için yaklaşmadım bu arada. Bir de göz içlerime, göz kapaklarıma birazcık siyah göz kalemi süreceğim. Hatta dur, bugün Beaulis'i sürelim. Bana Beaulis göz kalemini önermiştiniz. Hiç akmıyor, al mutlaka, çok güzel diyor, onu kullanalım. Ay gözüm yaşardı. Bakın gördüğünüz gibi çok hafif bir göz makyajı yaptım. Şimdi maskaramı da süreceğim. Maskara olarak Rival Delop'un Ultimate Volume maskarasını kullanacağım. Maskaramı sürdüm. Şimdi buna da süreceğim. Göz makyajım bitti. Gayet hafif, nötr tonlarda bir göz makyajı yaptık. Şimdi hemen bir yanaklarımı halledeyim. Az önce göz kapaklarımı sürdüğüm bronzerla birazcık buralarımı ısıtıyorum. Sadece şu. Kırmızıyla da bu tonlar çok yakışıyor bence. Bu kahverengimsi tonlar. Evet. Yüzümü birazcık ısıttım. Fırçamda kalın çenemle çok azıcık alnıma getiriyorum. Allık olarak da bu First Time'ın mini allığından çok azıcık şu kısımlarıma sürüyorum. Bu allık da çok güzel. Bendeki numarası 2. Şimdi size 2 tüyo verdim dudak hakkında. Bir, göz makyajımızı daha hafif tutacağız. 2, pardon 3 tüyo vermiş oldum. 2, şu orta çökük kısmı aydınlatıyoruz. Dudağımızın daha kalkık durması için. 3. Dudağımızın üstüne işte sürdüğümüz kapatıcıdan fondötenden birazcık getirip dudak rengimizi nötrlüyoruz. Bunu yapmamızın da nedeni işte dudak çizgimizi daha kolay belirleyebilmek. Çünkü dudağımız renkli olduğu için, hani kendine özgü bir rengi olduğu için böyle dudak kalemiyle biraz daha zor belirleniyor bu dudak dolgunlaştırma makyajında. Ama bunu yaptığımızda çok daha kolay oluyor. Ama siz isterseniz bu adımı atlayabilirsiniz. Hoşunuza gitmiyorsa dudağınızda fondöten olması. Aa, dur, aydınlatıcımızı süreyim unutmadan. Bu Nivel'in. Nivel miydi? Bu Nivel'di ya, evet.
Rimel'in aydınlatıcısıyla şuralarımı çok hafif aydınlatıyorum. Ve aydınlatıcımdan şu kısma da sürüyorum. Dudağımın ortasına. Hiçbir işlem yapmadan dudağımın normal halini biliyorsunuz. Birazcık büyüdü. Şimdi ilk yapacağım şey, elime bir kontür rengi alıyorum. Siz stick de kullanabilirsiniz, toz da kullanabilirsiniz, krem de kullanabilirsiniz, istediğinizi kullanabilirsiniz. Şu dudak altıma bundan sürüyorum. Şimdi size hemen göstereceğim dağıtmadan halini. Neden yaptığımı da açıklıyorum. Şimdi bunu yapma nedenim, dudağımın altı, bir yandan da dağıtayım, çok daha aşağıda duruyor. Çünkü biz dudağımızın altına kontür rengi sürdük ya. Buraya gölge olacak. Buraya gölge olduğunda sanki dudağım böyle biraz daha aşağıdaymış da onun gölgesi vuruyormuş gibi gözüktüğü için dudağımız çok daha alt kısmı böyle şöyle duracak, yani şöyle dolgun duracak. Anladınız mı? Buraya böyle kontür rengini sürün mutlaka. Böyle bronz, eğer kontür rengi yoksa elinizde biraz daha böyle koyu renkli bronzerınızdan kullanabilirsiniz. O da mı yok? Kahverengi göz kalemini alın. Mesela kahverengi Biolis çok uygun bir fiyatı var. Buraya böyle birazcık sürün. Onu birazcık dağıtın. Aynı sonucu elde edersiniz aşağı yukarı. Aynı şekilde buraya sürecek bir ürününüz yoksa elinizde, buraya böyle beyaz göz kalemi sürün ve dağıtın. Yine aşağı yukarı aynı sonucu elde edersiniz. Ama bunu mutlaka yapın bu hareketi. Çünkü dudağınızı çok daha dolgun gösteriyor. Şimdi elime bir dudak kalemi alıyorum. Kahverengi göz kalemi demişken elime kahverengi göz kalemini alıyorum. Şimdi kullanacağınız ruj renginin de aslında dudağınızı dolgun göstermede bir etkisi var. Eğer dudağınıza çok böyle koyu renkler sürerseniz, işte bordolar, ne bileyim kırmızılar falan, biraz daha dudağınız az dolgun gözükecektir. Dudağınızı dolgun göstermek istediğiniz zamanlarda daha nude tonlarda, daha böyle açık tonlarda rujlar sürerseniz dudağınız 1-2 kat daha dolgun gözükür. Yani dudağımızı dolgunlaştırmak istiyorsak koyu renklerden kaçınacağız. Ben elime kahverengi dudak kalemi aldım. Çok hafif dudağımı yeniden çerçeveleyeceğim. Bazen kızlar dudaklarını dolgun göstermek istedikleri zamanlarda çok, çok dıştan dudak kalemleri, çok dıştan rujlar uyguluyorlar. Bunu yapmayın. Çünkü bu çok yapay bir görüntü ortaya çıkarıyor. Onun yerine dudağınızın çok hafif dışından dudak kalemleri uygulayın. Şimdi ben bir göz kalemi aldım elime ve şu kısmımı Çok hafif çerçeveliyorum. Üstte de bunun ne mantığı var hiç bilmiyorum ama şöyle dudağınızı şöyle yapıp çerçevelerseniz dudağınızı gerçekten çok doğal ve çok kolay bir şekilde dudağınızı yeniden çerçeveleyip daha dolgun bir görünüm kazandırabiliyorsunuz. Şimdi göstereceğim. Böyle yapıyorum dudağımı ve bakar mısınız? Sonra şu kısımlarıma koyu renkli sürdüğüm dudak kaleminden uyguluyorum. Sadece şu kısımlarıma. Bunu bir fırçayla dağıtıyorum, dudak fırçasıyla. Bunun da nedenini söyleyeyim. Eğer dudağınızın şu kısımlarına biraz daha koyu renklerde ruj veya dudak kalemi uygular, ortaları daha açık renklerde daha açık renklerde rujlar kullanırsanız dudağınız yine çok daha dolgun gözükecektir. Hemen dağıtayım, göreceksiniz. Bunu yaptıktan sonra bugün kullanacağım ruj benim. Bu Pastel'in Nude ruju. Çok nude tonlarda, o kadar doğal ve o kadar güzel ki. Bunu dudağımın içinin her yerine sürüyorum. Şimdi dudağıma bu nude ruju sürdükten sonra fark ediyorsunuz ki bu dış köşeleri biraz daha koyu. İç köşeleri dudağıma birazcık daha aydınlık. Bu iç köşelerini ışığı böyle daha iyi yansıtarak böyle dudağınız böyle daha böyle botokslu gibi gözüküyor. Şimdi bu aşamada parlatıcı sürmeden önce dudağımızı bir sabitlememiz gerekiyor. Çünkü dudak kalemimiz kayabilir, rujumuz dağılabilir falan. O yüzden bir sabitleme yapmak zorundayız dudağımıza. Tıpkı böyle göz kapaklarımızı sabitlediğimiz gibi. Siz bu aşamada normal transparan pudranızı yüzünüze sürdüğünüz hangi pudranız varsa onu kullanabilirsiniz. Bebek pudrası bile kullanabilirsiniz. Ben bu Finish It'ten alıyorum ve dudağımı şöyle sabitliyorum. Bunu yaptıktan sonra bir kat daha rujumdan geçiyorum. Burası çok önemli. Bir kat daha rujunuzu da üstünden geçerseniz kalıcılığı inanılmaz artıyor. Yani hep ben öyle yapıyorum ve kesinlikle böyle normalde gün içinde dudak ortasında böyle azalmalar olan rujlarımda bile kesinlikle ne azalma ne bir renk gitmesi ne bir böyle ruj değiştirme, hiçbir şey olmuyor. Şimdi rujumdan bir kat daha geçiyorum.
Şimdi bunu yaptıktan sonra dudağıma bakar mısınız bu arada? Botokslu gibi. Bunu yaptıktan sonra bir tane aydınlatıcı alıyorum elime. Normal bir aydınlatıcı, hangi aydınlatıcıdan kullanmak istiyorsanız. Ben bugün likit bir aydınlatıcı tercih edeceğim. Bu çok sevdiğim pastelin Moonlight'ından elime birazcık alıyorum. Ve şöyle dudak ortalarıma sadece dudak ortalarımı çok hafif aydınlatıyorum. Bunu yaptıktan sonra son aşama artık. Artık son aşamaya geldik. Bunu yaptıktan sonra bir tane lip gloss alıyoruz. İşte bu rujunuzun renginde olabilir, şeffaf olabilir, hiç fark etmez. Lip gloss'umuzu alıyoruz ve tüm dudağımıza sürüyoruz. Ve dudaklarımız çok dolgun. Dudaklarımız son hali. Benim dudağımı az çok biliyorsunuz. Alt dudağımın olmasına rağmen üst dudağım alt dudağıma göre birazcık ince. Ve şu an gördüğüm manzara harika. Gerçekten o kadar işe yarıyor ki bu uyguladığım taktikler. Size önerdiğim taktikler. Uzaklaştım artık. Dudaklarım harika görünüyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir ki bence gitmeli. Çünkü gerçekten dudaklarınız ince ise sadece bu çok kolay taktikleri uygulayarak dudağınız olduğundan bence şu an bir 3 katına çıkmış gibi duruyor, bilmiyorum. Siz bu dolgunlaştırmayı arttırmak için işte makyaj öncesi nane yağı kullanabilirsiniz. Ama eğer yok ben bunlarla uğraşmayayım, sadece işte makyaj yapacağım zamanlarda biraz daha dolgun dursun havasındaysanız gerçekten bu makyaj hilelerini lütfen uygulayın. Uygulayın. Dudağınızın dolgun gözükeceğine, yani gözünüzün önünde yaptım. Bence çok dolgun duruyor şu an normal haline göre. Ve şunu söyleyeceğim. Yapay da durmuyor aynı zamanda. Şu an dudak çizgimin, normal dudak çizgimin nerede başlayıp nerede bittiği de gözükmüyor. Çünkü çok dışından uygulamadım. Bu çok önemli. Çok dışından lütfen uygulamayın. Dudağınız mahvoluyor. Çok kötü bir görüntü oluyor. Sizleri seviyorum ve o yüzden bunu yapmanızı istemiyorum. Ve birazcık da fondötenle o dudak çizginizi kaybederek çok hafif dışından uygularsanız çok daha doğal ve çok daha etkili bir sonuç alırsınız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Desteğiniz benim için çok önemli. Çünkü biliyorsunuz ki YouTube'da çok da böyle köklü bir geçmişim yok. Yeni başladım diyebilirim. Bu yüzden bana destek olursanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin.